Mesleki doyum konusu neden önemli? Gerekli mi değil mi? İnsan doyum almadan da bir meslekte devam ettirebilir mi? Bu, bu konu gerçekten günlük hayatta hepimizin anlam bulmaya çalıştığı, cevap bulmaya çalıştığı bir konu. Bir insanın bir, bir işten doyum alması yapılan böyle kurumsal sadakat çalışmalarında çok konuşulmuş. Kimsenin herhangi bir iş yerinde, bu eğitimcilik olur, başka meseleler olur. Kurumsal sadakat çalışmalarında birinci sırada hangi konu geliyor, ikinci sırada hangi konu, üçüncü sırada hangi konu? Kurumsal sadakat, kurumsal bağlılık çalışmalarında birinci sırada gelen konu kişinin çalıştığı kurumu sevmesi geliyor. İkinci sırada çalıştığı kurumda geleceğini güvende hissetmesi geliyor. Üçüncü sırada aldığı ücret geliyor. Bu aslında kişinin birinci, ikinci derecedeki konular bir kişinin mesleki doyumunun da aynı zamanda ana unsurlarıdır kişinin. E, mesleki doyumda hatta Konfüçyüs'ün güzel bir sözü var. Çok e, çalışıyorsunuz, hiç oturmuyorsunuz gibi söyleyenlere şöyle diyormuş. Ben çok çalışmıyorum ki sevdiğim işi yapıyorum diyor. Yani demek ki insanın sevdiği işi yapması o, o işte e, doyum sağlamasında çok önemli, verimliliği artırıyor. Yani bir insan bir işi tutkulu bir şekilde yapıyorsa, o, o işi e, he, şevkle, heyecanla yapıyorsa oradan verimlilik çok yüksek derecede artıyor kimsenin. Onun için motivasyonun en büyük sebebi kişinin mesleki doyumunun olmasıdır. Hatta motivasyon çalışmalarında insan beyniyle ilgili çok e, incelemeler yapılmış. Yani insan beynindeki ödül ceza sistemini en çok ne harekete geçirir diye araştırılıyor. Beyin, beyindeki ödül ceza sistemi beklenen ödüller değil, beklenmeyen ödüller harekete geçiriyor. Yani sürpriz olaylar. Sürpriz olaylar kişide e, beyindeki ödül ceza sistemi çok harekete getirdiği için müthiş haz veriyor. Müthiş zevk veriyor. Bunun için dikkat edin, böyle Nobel ödülü alan araştırmacılar hemen hemen büyük çoğunluğu laboratuvarda yatıp kalkmayı başarabilmiş kişiler. O yeni bir şey bulmanın motivasyonu onları müthiş bir şekilde harekete geçiriyor. Ve onların da hareket ettikleri noktalar da en çok merak ve hayret duygusu. Yani insandaki mesleki duygu, doyumunu ulaştırır almasında çok önemli bir duygu. Sadece yaptığı işi, mesleğini sevmesi değil, o işte merak ve hayret duygusunu harekete geçirebilmesi. Merak ve hayret duygusunu çok harekete geçirebilen kişiler o işte ciddi verimliliği artırıyorlar.
Bu aynı zamanda kişinin olaylara verdiği anlamla da ilgili. Hatta bununla ilgili Mimar Sinan'a atfedilen bir örnek vardır. Mimar Sinan Selimiye Camisi'nin inşaatında çalışırken işçileri dolaşıyorlar. Birisine soruyor, sen ne iş yapıyorsun diyor. Ne, neden çalışıyorsun diyor. Diyor ki ben işte yevmiye şu kadar çalışıyorum diyor. Başka bir işçiye soruyor, sen ne için ne çalışıyorsun buraya? Neden çalışıyorsun burada diyor. Diyor ki ben dünyanın en büyük mabedini yapmaya çalışıyorum diyor. Bak, yapılan iş aynı iş fakat verilen anlam farklı. Bir müddet sonra gözlemliyor onu Mimar Sinan. O e, e, mabedi vizyonu yüksek kişi, mabedi yaptığını düşünen kimse işi daha verimli yapıyor. Mesai kavramı yok ve şef oluyor. Orada büyü, e, ilerliyor, kendisini geliştiriyor. Bu aslında e, bu e, Mimar Sinan'a atfedilen e, bu çalışma aslında yaptığı işlem vizyon misyon çalışmasıdır. Bu iki konu insanın mesleki doyumunda çok önemli. Vizyon sahibi olan bir kimse yapacağı işle ilgili plan yapabiliyor. Buna göre yani muhakkak bir e, çok çalışması için bir gerekçesi oluyor. Çok çalışması için bir nedeni oluyor. Çok çalışması için, becerikli olması için, iyi bir şeyler öğretmesi için bir anlam oluyor kişinin. E, yaptığımız işe anlam katarsak o iş bize daha çok e, doyum sağlayacağını unutmamak gerekiyor. Yani özellikle eğitimciler, birebir insana dokunan kişiler e, burada çok önemli. Mesela Fatih Sultan Mehmet'in de bir örneği var orada. İstanbul'un fethinden sonra e, medresenin inşaatına başlıyorlar. E, öğrenci sayısını e, o zamanki e, işte mali sorumlu kişi elli kişilik falan bir sınıf en fazla ayarlıyor. Fakat Fatih bunu hayır diyor, daha fazla olacak, yüz olacak, daha çok olacak diyor. Bu da bütçemiz çok olur efendim diye itiraz ediyor. Diyor ki ben dünyayı değiştirecek bir kişi için bu eğitimi veriyorum diyor. Yani bu, bu da neyi gösteriyor? Vizyon meselesidir bu. Ama bu vizyonu biz daha sonra kaybetmişiz. Mesela bu vizyonu kaybetmeyi bin beş yüz sekizde Tophane'den e, Rasathane'yi bombalanmayla birlikte, üçüncü Murat'la birlikte bu vizyonu kaybederek daha sonra düşüncenin ilerlemesi durmuştur. Yani burada yeni şeyler keşfetme, bile düşüncenin ilerlemesi açısından mesleki doyum çok önemli. Yaptığımız işe katacağımız anlamlar, yüksek anlamlar çok önemli. Bir diğer konu da mesleki doyum açısından kişi sadece kendisiyle ilgili hedefler varsa, yani Aşkın hedefleri yoksa, kendini aşan, yaptığı işi sadece kendi çıkarına odaklı düşünürse böyle kişiler çok rahatlıkla zevk tuzaklarına kolayca düşebiliyor. Ama kişi yaptığı işi sadece kendi çıkarı için değil de ailesi için, yaşadığı toplum için, vatan için, insanlık için, evren, evrendeki yaşadığı gezegen için, yaratıcı için, hepsi için bunu düşünerek yapabilirse bir insan yaptığı işi, yaptığı işe yüksek anlam kattığı için daha kendini harekete geçirebilmesi olabiliyor. Ve yaptığı işte insanın sınırda mesleki doyum olsun noktasında motivasyon tekniği olarak kullanırken kişinin sınırları aşmaması da çok önemli. Bir insanın iyi niyeti değil, vatanseverliği değil, dindarlığı değil, bir insanı hatadan koruyan en önemli şey hesap verebilirliği. Hesap verebilirliği varsa bir insanın vicdanı hesap verebildiği, yüksek bir güce karşı hesap verebilirliği, ebedi hayatla ilgili hesap verebilirliği varsa bu kimseler daha e, e, kötülük yapma konusunda daha dikkatli oluyorlar, daha az riske giriyorlar. Hem de e, yaptıkları işle ilgili yahut da meslekleriyle ilgili o e, kendine barışık olmaları, e, çevresiyle barışık olmaları konusunda e, hadlerini bildikleri için çok daha e, çatışmayı az yaşayan kişiler, kişilikler ortaya çıkıyor. E, bu nedenle bizim burada mesleki doyum derken ego tatmini olarak anlamamak gerekiyor. Biyolojik e, yapısı olarak insan tek başına yaşamaya göre programlanmamış insan. İnsan ilişkisel bir varlık ve insan beyni sadece e, kapalı çevrim çalışan bir organ kabul ediliyordu. Ama şimdi anlaşıldı ki insan beyninde ayna nöronlar var. Karşı taraftaki insanların beyniyle konuşuyor. Telsiz internet gibi konuşuyor. Beyinler konuşuyor. Bu nedenle bizim niyetimizi karşı taraftaki kişi sezebiliyor. Güçlü duygularımızdaki, bizdeki hissettiğimiz güçlü duyguları karşı taraf hissedebiliyor. Motor nöronlar nasıl beynimizde paralel hareket ediyorsa duygusal ayna nöronlar da aynı hareket ediyor. Evrenle biz duygusal olarak alışveriş içerisindeyiz. Yakın çevremizde alışveriş içerisindeyiz. Bütün bunlar gösteriyor ki bizim tek başımıza doyum sağlamamız insanın psikolojik doğasına aykırı, biyolojik doğasına aykırı. İnsan muhakkak empati duygusuyla mesleki doyumunu artırabilir. Mesleki doyumun en büyük düşmanı da ben merkezciliktir. O halde en büyük ihtiyaç mesleki doyum için kişinin yaşadığı ortamda paylaşarak mutlu olmayı öğrenmesidir. Diğer insanlarla sadece alarak değil, vererek de aynı zamanda mutlu olmayı başarması söylenebilir. Bu nedenle mesleki doyumda kişinin burada ben merkezcilikten uzaklaşması, sadece bireysel zeka ile değil, grup zeka ile hareket etmesi ve kendisinin sadece çıkar ilişkisine dayalı değil, e, duyguları da göz önüne alarak insanlarla ilişki kurmayı başarabilmesi o kişinin gizli motivasyon tekniği olur. Gizli e, e, harekete geçiren, rahatlatan teknik olur. E, mesleki doyum için bu e, ana hatlarıyla bu çerçeveyi çizebiliriz.